Selam millet, Kara Kedi'ye Dünyalar Çarpışıyor bölümünden devam ediyoruz.
Merhaba, ben Kamuran. Bu sesim farklı olacak çünkü kendi video sesim çalışmamış. Bu yüzden benim sürekli değiştirdi. O yüzden artık daha alışkın sesim olacak. Yani bu sesimi biliyorsunuz. O zaman görüşürüz.
Dünyalar çarpışıyor. Ha, bitti mi? Ha tamam, bu da son. Tamam. Bitsin artık lütfen. Bu iki kötüye işaret. Ne oldu? Tablo dünyasıyla gerçek dünya çarpışıyor mu? Bir dakika, benim bunu almam gerekiyordu değil mi? Evet. Buraya taş koymuş. Yanımıza böyle taş koyamazsın.
Lan Yunus yardım et dedim evinde şerefsiz.
Bayağı artık.
Ben burada şu an kime anlatıyorum hani ya? Ne haber lan? Yeni bölüm üretine başlamıştım. Bir de sesimi değiştirmişim.
Ah, tamam.
Bak bu daha yakıştı valla.
Ay ben de seni seviyorum. Hadi artık yapalım şunu da bitsin. Tamam, bu aynısı. Tamam. Bunu yapalım artık. Tamam. Kamuran neredesin? Kamuran
Buradayım lan, korkma.
her şeyi iyice boka sardı artık.
Katılıyorum kardeşim.
Bunu bitirmemiz lazım.
Aynen öyle.
Buna bir son vermemiz lazım.
Ne desem haklısın.
Mahmut abi?
Ya boş ver öyle ya.
Mahmut abi nerede? Mahmut abi? Mahmut abi nerede? Sen de hala şey yapmaya devam et. Aa, burada.
Tamam kardeşim.
Ne yapacağım peki? Tamam, bu küçük oldu. Geliyor, hazır mısın? Ya hazır olsan da olur, <laughs> olmasan da olur. Çok da umurumdaydı. Senden kurtulalım da benim için artık önemli olan o. Git al bakayım. Ne oldu, yandın mı? Son iksir, aynen. Ne oluyor lan? Yapmamalı mıydım? Oo, eyvah. O ne?
Nasıl gideceğim?
Ya Yunus bak, korkanın çocuğu olmaz değil. Yapma şunu bak, gözünü seveyim, korkuyorum bak.
Ya ne oluyor? Niye korkuyorsun?
Ben gelecekten geliyorum oğlum, robotum ben bak, güven bana.
Niye korkuyorsun? Evet, 2 saattir yanmayla alakalı güzel bir söz bulmaya çalışıyorum ama artık hiçbir söz bulamıyorum. Ne yapacağımı da çok iyi biliyorum. Gel buraya. Ne yapacağım biliyor musun? Seni yaktığım gibi direkt buraya götüreceğim ve bitkileri yakacağım. Ve kapıyı açacağım, seni de burada bırakacağım. Bu ses ne lan? Ya hayır. Ya hayır. Ya kanka bir yürü git, gözünü seveyim. Aa. Ha tamam, dur dur dur, anladım. Peluş doktor lütfen gider misin? Bak seni de yuvarlıyoruz durduk yere. Anladım. Buranın mutfağı neredeydi abi? Burası değil. Elektrik atma lütfen. Uy bak. Yapma şunu.
Yunus yardım et, kurtul şu veletten.
Üstüne geldik, yapma şunu. Nerede nerede nerede? Burada. Merak etme Kamuran, hepimizi bundan kurtarmaya gidiyorum.
Sen adamsın.
Merak etme Kamuran, ben bunu bir kere durdurdum. Bir kere daha durdurabilirim.
Tam uzatma, sesin gelmiyor.
Artık sen yettin. Ne oluyor lan? Bu kapı ne? Halkaları hizala. Ve oldu mu? Evet. Ya git gözünü seveyim bak. Mahmut abi senden ben kurtulamayacak mıyım?
Hayır, kurtulamayacaksın.
Hayır.
Bak, konuştum gördün mü?
Niye?
Yeter mi?
Olamaz. Çekirdeği al. Ne? Açacak mıyım burayı? Ne yapacağım? Bu ne? Bir dakika. Aşağı iniyorum ve alıyorum. Tamam, buradaymış. Ya yeter git.
Benden asla kurtulamayacaksın Yunus.
Oha be.
Güvenli yer neresi? Ha tamam burası. Oo, ama ses çok kötü. Ben bunu alayım. Almak güvenli değil, tamam. Aa tamam. Okey.
Hadi Yunus, buraya kadar geldik. Bunu da yapacağız oğlum.
Tamam.
Gel şuraya bak.
Aa, tamam. Oh tamam.
Dikkat et, patlayabilir.
Hadi. Ya. Tamam evet. Umarım en baştan başlamaz. Ne yapacağım ki abi?
Yunus salak, beni takip et. Gebereceksin lan.
Geliyorum. Tamam. Tamam.
Çabuk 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 gir gir gir. Helal.
O tamam. Dur dur dur. Oldu bir şeyler. Yoruldun mu sen? Dur. Sana kartuş bulmam lazım. Oh.
O kadar değil, aptal seni. Ben böyle kolay kolay kurtulacağımı zannediyorsun öyle mi?
Taktım.
Bok.
Taktım.
Ya aptal benim, senin sorunun ne? Yunus'tan ne istiyorsun?
Bir şey yaptım.
Git artık onun yanından. Yeter lan. Ben de Kamuran'sa bunu koruyacağım lan.
Seni tutarım. Kamran. Kamran?
Yunus bensiz git. Bırak beni, beni bırak. Boş ver beni.
Kamran Mahmut abi bizi koruyor şu anda, Kamran gelmiş.
Hemen bırakın kapıyı. Siz ikiniz aptalsınız.
Mahmut abi kazandı ki savaşı.
Kamuran artık seni kurtaramaz.
Ah, kaybetmedik. Çekirdek patladı. Kamuran. Kamuran. Hayır. Kamuran gitti.
Döneceğim.
Kamuran. Kamuran. Ya. Ne oluyor? Başarı kazandım ama umurumda değil. Artık şu hikaye bitsin. Önemli olan o. Çekirdek patlıyor. Neler oluyor? Eyvah. Ya yeter artık, yeter. Merak mı? Tamam. Seni buraya takacağım. Ve her şey bitecek değil mi? Taktım. Sakın açmayın diyordu. O ne oluyor? Bu Noel güncellemesindeki şarkı değil mi? Ay evet, bu Noel bölümündeki şarkı. Bu Noel bölümündeki şarkı. Biz kötü bir şey yaptık. Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Efsane bu arada. Mahmut abi. Ne bakıyorsun? Ne, kaç tane var lan senden? Eyvah. Ne? Kurtarmadık. Hayır.
Hayır!
Ah!
Neden onu buraya getirdin?
Sen kimsin ki?
Ben senin babanım.
Ben bilerek yapmadım bunu.
Bu sefer olmaz.
Ah, bitti. Tamam. Evet. Hepsi bitti şu an. Oh, tamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu seriyi bitirmek benim için, yani bu seriyi bitirmeseydim muhtemelen benim için çok şey kalacaktı. Hani bu seriyi oynadım, bitiremedim. Benim için çok kötü olacaktı. Bu yüzden bir an önce satın alıp bitirmek istedim. Benimle beraber bu seride bana eşlik edenlere çok teşekkür ederim. Bütün oyunu komple bitirdik. Şu anda devam eden herhangi bir şey yok. Devamı yok. Tamamen bitti oyun. Ama oyuna gelen güncellemelerle beraber yeni gelen hikayeleri çekmeye devam edeceğim. Oyun şu anda final. Ama yeni şeyler gelecek diyorlar. O zaman görüşürüz.